Hareket raporları. Raporlar menüsünden hareket raporlarını tıkladıktan sonra alabileceğiniz raporlar alış irsaliyesi, satış irsaliyesi, alış siparişi, satış siparişi ve satış teklifi raporlarıdır. Alış irsaliye raporuna tıklıyorum. Listele butonuna tıkladığımda alış irsaliyelerim stok bazında, cari bazında, cari ve stok bazında listelenebiliyor. Filtre ekranından diğer alanları da filtre olarak kullanabilirsiniz. Mesela tarih başlangıç alanından 18 Nisan'ı seçtim. Listele butonuna tıkladım. Böylece sadece 18 Nisan'dan sonraki alış irsaliyeleri listelenmiş olacaktır. Satış irsaliye raporu. Satış irsaliye raporunu da açtıktan sonra listele butonuna tıklarsanız satış irsaliyelerinizin raporunu görebilirsiniz. Az önce alış irsaliyesi raporundaki filtre ekranda kayıtlı kaldı. Dilerseniz bu filtreyi kaldırdıktan sonra tekrar listele butonuna basıp tarih başlangıç filtresini kullanmayabilirsiniz. Yine tarih başlangıç filtresini kullanayım. 18 Nisan'dan başlatayım. Mesela şu anda 35.131 ve 55.814 var. Tıkladığım zaman değerlerin değiştiğini göreceksiniz. Bu listeyi cari bazında ya da cari ve stok bazında alabilirsiniz. Alış sipariş raporuna tıkladığınızda da listele butonuna tıklarsanız aynı şekilde alış siparişlerinizin raporunu görebilirsiniz. Tarih başlangıç filtresini kaldırıyorum. Listele butonuna tıkladığımda alış siparişleri ekranda listeleniyor. Bu siparişleri de cari bazlı, cari ve stok bazlı alabilirsiniz. Satış sipariş raporunu seçip listele butonuna bastığınızda da satış siparişlerinizin listesi gelir ekrana. Bunu da aynı şekilde cari bazlı, cari ve stok bazlı alabiliyorsunuz. Satış teklif raporunu tıkladığınızda da tekliflerinizin listesini alabiliyorsunuz. Bu da yine stok bazlı, cari bazlı, cari ve stok bazlı çalışabiliyor.